Hamile Yogası'na hoş geldin. Bugün hemşire Özge e, ile hamile yogası yapacağız. on sekiz haftalıktan başlayarak bu akış kısa olacak. Başlangıç, orta seviye veya herhangi bir pratiğin yoksa yoga olarak bunu sıfırdan bizimle başlayabilirsin. Genelde gebelik yogası veya hamile yogası dediğimiz on ikinci haftadan itibaren doktorundan onay aldıktan sonra başlayabilirsin. Ve biz bugün hemşire Özge ile on sekiz haftadan itibaren başlıyoruz. Hazırsan matın ortasına gel. Minder yerleştir istersen. Minderin üzerinde oturdun. Omurgan dik tuttun. Dizler rahat. Eklemlerin üst üste gelmesin. Gebelikte eklem biraz daha hassas oluyor. Omurgan rahat, kolların rahat, dizlerin üzerinde bırak ve yavaşça derin bir nefes al burnundan. Uzunca vererek gözlerin kapa. Sadece nefesine odaklanmaya başla. Her aldın ve verdin nefesi burnundan derince al ve uzunca rahatça ver. Tekrar derin bir nefes al burnundan ve uzunca ver. Birkaç tekrar devam edeceğiz. Burnundan derin bir nefes al. üç saniye kadar bile olsa ve altı saniye kadar boşalt nefesi. Yeniden derin bir nefes aldın. Uzunca ver. Son bir tekrar derin bir nefes aldın burnundan. Uzunca ver ve birlikte şimdi sayarak nefesi alıp vereceğiz. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefesini hatırla, yumuşak ve kesik kesik alıp vermeden sadece burnundan alıp ver. Yeniden al bir, iki, üç, nazikçe ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son iki, al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son bir tekrar al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve nefesin doğal nefesine geri döndün. Kolların ikisi yanlara doğru rahatça bırak. Şöyle derin bir nefes al, kolların yukarıya doğru uzat. Ver nefesi yeniden indir. Bir tekrar daha. Derin bir nefes al, kolların yukarıya uzat iyice. Ver nefesi bırak.
Sol elin yerde kalsın. Sağ kolun uzat iyice ve sol tarafa doğru hafifçe eğil. Kendini zorlamadan yanlarını hafifçe hissederek ver nefesi ortaya gel. Ve bu sefer diğer kolun yukarıya uzat. Sağ tarafına doğru iyice uzat. Ver nefesi burada. Ve tekrar al nefesini ortaya geldin. Bir tekrar daha yapalım. Sağ kolun uzattın. Yana doğru iyice uza. Dön. Ve diğer kol yukarıya uzat, yana doğru uzadın. Ver nefesi ortaya gel. Ve şimdi hemen yana doğru dönerek bir tane eline blok aldın. Ne varsa evinde, kitap olabilir, bir yoga bloğu olabilir veya küçük bir yastık olabilir. İki el avucunun içinde hafifçe bir itiş yaparak tuttun. Kolların dümdüz kalacak. Önden başlayarak derin bir nefes al. Omuzların kulağına kadar uzatarak yukarıya iyice gönder. Ver nefesini öne doğru getir. Hep nefesle birlikte hareket et. Derin bir nefes al, yukarıya iyice uzat. Ver nefesini öne uzat. Son üç, al. Hem omuzların var, sırt kasların burada kuvvetlensin, esnesin, al. Ver. Derin nefes alarak kolların yukarıya gitti. Kal burada beş sayı kadar. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça öne doğru getir. Bloğunu yavaşça bıraktın bir kenara. Şöyle kolların ikisi birleştir parmakları yukarıya doğru iyice uzat. Derin bir nefes al. Göğüs kafesini öne aç. Ver nefesini yanlara doğru bırak. Bir rahatla. Ellerin dizlerin üzerinde getirdin. Hafifçe bir destek al. Kedi inek esnemesi yapacağız. Derin bir nefes alırken göğüs kafesini öne doğru aç. Ver nefesini sırt kasların tek tek geriye iterek kambur yaptın. Çene göğüs kafesine gelsin. Yeniden al. Açıl, derin bir nefes al. Ver. İyice bebeğini bir kucakla. Yeniden derin bir nefes al. Ver nefesi, karnını içeriye alırken sırtını iyice kambur yaptın. Derin bir nefes al. Aç. Ver nefesin bir itişle geri. Al derin bir nefes aç. Şöyle çenen hafifçe yukarıya, boyun kasların uzasın. Ver nefesin çene göğüs kafesine gelirken kambur yaptın. Son bir tekrar. Derin bir nefes aldın, aç. Ver nefesinin bir itişle sırt kasların iyice geriye ver.
Ve burada bırak, rahatla. Şimdi minderi kaldır ve yavaş yavaş ellerin ve dizlerin üzerine gel. Masa pozisyonu, eller omuzların altında, dizler kalçaların altında. Aynı hizaya. Şimdi aynı az önceki oturarak yaptık kedi inek esnemesi. Derin bir nefes al, karnın sarkıt aşağıya doğru. Ver nefesin, çene göğüs kafesini, sırtın iyice kabart. Çok güzel. Derin bir nefes al. Karşıya bak. Ver nefesin tam aksine. Hep nefesine odaklan hamilelikte. Derin bir nefes al. Uzunca ver. Bu akışta omurgan, belin iyice rahatlatacak hareketler yapacağız. Son bir iki tekrar kendi nefesinle ver. Ve son bir tekrar derin bir nefes aldın. Ver uzunca. Ve al nefes ortaya gel. Hala aynı pozisyondasın. Aynı yerdesin. Sağ kolun yukarıya açtın. İyice yukarıya uzat. Bakışın eline doğru. Ver nefesin sol kolunun altından kaydır sağ kolun. İyice kaydır altından ve omuzun yere yaklaştır. İyice bir esneme olacak burada. Tekrar aç. Yine aynısıyla devam edeceğiz. Ver nefesin, kaydır, kolun altından geçir. Yeniden derin bir nefes al. Ver, kolunun altından geçir. Son bir tekrar derin bir nefes al, aç. Ver nefesini, elini yere bıraktın, rahatsın. Diğer kolla devam edeceğiz. Solu yukarıya açtın. Derin bir nefes al, bakışın hep eline takip ediyor. Ver nefesin sağ kolunun altından uzatarak. Tekrar derin bir nefes al. Her taraf bir beş tekrara kadar tamamla. Geçir kolunun altından, ver nefesi. Yeniden derin bir nefes al. Uza iyice, ver nefesin. Kolun altından uzattın. Ve son bir tekrar derin bir nefes al, aç iyice. Ver nefesin, elin rahatça bırak. Ve çocuk duruşuna gidelim. Kolların öne uzatarak kalça topuklara bastır. Dizlerin yerde kalsın, kalçan topuklara bastır hafifçe. Kolların uzatarak başını rahatça bırak yere. Eğer burada bebeğin için bir alan açmak istiyorsan ileride haftalarda dizlerin mat genişliğini açabilirsin. Geniş bir şekilde iyice tut, sonra kolların öne doğru uzat. Bir iki nefes burada alıp ver, rahatla. Şimdi çok nazikçe iki elin aynı yöne doğru gitsin. Hafifçe yürüt sağ tarafa doğru. Hala aynı yerdesin. Sadece kaydır sağ tarafa doğru gidebildiğin kadar. Sol vücudun, sol tarafın iyice bu uzama hisset.
Çok iyi. Ve yavaşça ortaya dön. Ve buradan bu sefer sola doğru iyice adımlayarak hareket ettir. Elleri sola ve yine başını rahatça bırak. Bir iki nefes alıp var burada. Ve çok yavaşça ortaya dön. Şimdi elleri matın üzerinde yerleştir. Ayak parmaklarını tak, aşağıya bakana gideceğiz. Eller yerde, ayaklar yerde, kalçan yukarıya doğru tek tek kaldırabilirsin. Güzel. Bir adım öne gel. Sadece bir adım hafifçe ki düzelt aşağıya bakanı. Aşağıya bakandasın. Hemen müdahale <laughs> edeceğim. <laughs> Kalçalar yukarıya giderken adımın geri aldın. Güzel. Kalça yukarıya, diğer adım da geriye al. Geriye al. Çok güzel. Kalçan yukarıya giderken sırt kasların hafifçe geri kal burada. Ölçün burada iyiyse, rahatsan burada kalabilirsin. Rahat değilsen bir adım öne ellerle gelip aynı duruşta kalabilirsin. Şimdi sırt kasların geriye iterken bakışın ayaklarına doğru. Çok iyi. Kal burada. Bir piramit gibi düşün. Rahat olmayanlar dizleri hafifçe bükülü kalabilir. Ve yavaşça tek tek dizlerin yere indir. Tek tek. Derin bir nefes al burada. Ver nefesini yine iki dizin aynı anda veya tek tek kaldırabilirsin aşağıya bakan. Bir nefes al burada. Ver tekrar yavaşça indir. Çok iyi. Şimdi çok yavaştan sağ kolun köşeye doğru uzat. Sol bacağın uzattın geri, havada tuttun. Bakışın hep yere doğru. Derin bir nefes aldın. İki kolun aynı anda yere iniyor. Kolla bacağın yere iniyor. Tekrar uzat yukarıya. Yeniden getir yere bırak, uzat. Karın kaslarına odaklan burada. Yeniden bırak aynı anda, tekrar yukarıya doğru aç. Boynun hafifçe bırakabilirsin. Omurgayla aynı hizada güzel. Tekrar kolunla bacağını yükselt. Ver, bırak. Son bir tekrar daha. Uzat. Ver, bırak. Ve ortada kal diğer taraf. Bu sefer sol kolla sağ bacağını uzat. Ver, nefesi bırak. Dengeni sağlamak için tek bir noktaya odaklanmaya çalış. Yeniden aç yukarıya, derin bir nefes al, ver, bırak. Çok iyi. Son iki. Derin bir nefes al, ver, bırak. Ve son bir tekrar derin bir nefes aldın.
Yavaşça bırak ve yeniden aşağıya bakana git. Ayak parmaklarını tak, kalça yukarıya. Şimdi ellerine doğru adımla. Ayakların geniş tut, mat genişliğine kadar tut ve öne doğru gelebildiğin kadar yürü öne. Ellerine doğru yürü. Yürü, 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 çok güzel. En son ayakların iyice geniş tut. Mat genişliğine kadar veya bir tık daha açık. Sumo squat'a ineceğiz. Kalçayı indirdin iyice, sanki arkanda bir sandalye varmış gibi karşıya bak. İndir, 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 çok güzel. Ve buradan malasana'ya geçiş. İyice kalçayı aşağıya bırak. Dizlerin yanları açtın. Güzel. Şimdi iki hareketin arasında gideceğiz. Kalçayı bir tık daha kaldır, karşıya bak. Bacakların gerdir, tekrar in. Bir nefes al, karşıya bak, ver, in. Güzel. Son üç tekrar. Al, karşıya bak, ver, in. Eğer bacakların burada çok gerginse kalktığında bükülü hafifçe kalabilir. Ver, in ve son bir tekrar. Aç, ver, in, kal burada. Şimdi malasana'da kalacağız. Ayak parmakların iyice dışarıya baktı. Dirseklerle iç dizlerin dışarıya ittir, kal burada. Gözlerini şöyle bir kapa. Üç derin bir nefes alıp vereceğiz. Pelvisini hep öne doğru ittiriyorsun. Sırtın dik. Burnundan derin bir nefes al ve ağızdan ver. Tekrar burnundan al. Ağızdan ver. Ve son bir tekrar burnundan al. Ağzından ver. Ve çok yavaşça yine ellerin yere doğru yerleştir. İki büyük adımla aşağıya bakana dön. Sonra rahatlatıcı bir hareket yapacağız. Şimdi aldın sağ adım öne doğru, sağ elin dışına kadar getirdin. En geniş haline getir. Çok iyi. Arkadaki dizini yavaş yavaş yere indir. Karşıya bak, derin bir nefes al. Hem kalçan rahatlasın, hem sol hip fleksörün bir rahatlasın. Kal burada. Şimdi rahatsan eğer dirseklerin üzerinde inebilirsin. Rahat değilsen burada kal. Bir iki nefes kal. Kendini zorlamadan kertenkelede. Şimdi iki hareket birleştireceğiz. Kertenkeleden hafifçe kalçan geriye vererek öndeki bacağın şu arka bacak kaslarını bir rahatlat. Yeniden öne gel. Eller hep içeriden. İyice matın üzerinde bas. Bu şekilde yapamıyorsan ellerin altında bir blok, bir minder koyabilirsin daha yüksek kendini tutmak için. Devam. Son bir iki tekrar, bir öne bir geri. Çok iyi. Son bir tekrar. Devam.
Ve son. Yavaşça öne geldikten sonra karnın hafifçe toparla ve geriye doğru al dizin. Şimdi diğer taraf, ister aşağıya bakandan ister buradan giriş yapabilirsin. Sol adımı öne doğru getir. Kocaman. Arkadaki dizin bir tık daha geriye kaydır ve karşıya bak. İki derin bir nefes burnundan alıp ver. Az önce yaptığımızla aynı devam edeceğiz. Bir geriye doğru öndeki bacağın gerdir. Ayak parmakların kendine çek. Bir öne bırak kalçayı aşağıya. Güzel. Tekrar bir geri. Hem ön hem arka bacakların burada rahatlamış oluyorsun. Hem kalça açıcı bir hareket. Ve son iki tekrar. Bir geri. Son bir tekrarını bitir. Sonra öndeki bacağın geriye al. Bacakların ikisi öne aldın. Kalçanın üzerinde otur. Buradan rahatlayacağız. Sağ bacağı toparla. Solu uzattın. Şöyle sırtını dik hale getir. Derin bir nefes al. Ver nefesin sol bacağına doğru uza iyice. Gidebildiğin kadar. Tabii ki burada eğer karnın ve daha büyükse hafifçe ortaya doğru gidebilirsin. Bir iki nefes kal. Yine arka hamstring sol tarafında bir esneme olsun. Bir tane derin bir nefes daha kal. Ve çok yavaşça doğru. Sağ bacağını uzat, solu büküldü. Toparla. Derin bir nefes al, karşıya bak, sırtını dik tut ve öne doğru katlanmaya başla. Gidebildiğin kadar. Yeniden sağ tarafına çok gidemiyorsan ortaya doğru gidebilirsin matın üzerinde. Derin bir nefes alıp ver burada. Ve çok yavaşça dön. Şimdi direkt gebelikte sırt üstü yatmamak için yana doğru yatacağız. Sağ veya sol tarafından başlayarak sırtını son hareketle rahatlatacağız. Yana doğru yattım. Alttaki kolum yana doğru yatırdım. Omuzumla aynı hizada. Diğer kolda üstünde yerleştirdim. Şimdi zaten bacaklarım bükülü, dizlerim üst üste yerleştirdim. Kollarım da üst üste avuçları. Derin nefes alarak büyük bir daire geriye doğru açtım, çevirdim kolum. Sadece üstten bir vurgu yaptım. Tekrar verdim nefese dön. Başın hep yerde rahat. Tekrar aç. Derin bir daire yaparak kolunu takip et. Koluna bakarak yere yaklaştır ve tekrar dön.
Burada alanımız küçük olduğu için belki kolunu rahat açamadın ama iyice kolların yere doğru dokunsun. Ve dön. Güzel. Son bir tekrar daha. Hem sırt kasların belini kadar rahatlatacak. Yeniden büyük bir daire çizerek elini takip ettin ve dön. Ve yavaşça bırak. Rahat olduğun bir yatışta yat. İster dizlerin arasında bir blok yerleştirebilirsin. Başının altında bir minder yerleştirebilirsin. Yeter ki sol tarafına yatarak burada kal. Pratiğimizi tamamlamak için bir nefesle bitireceğiz. Yana doğru yattın. Dizlerin arasında blok yerleştir. Rahat ol burada. Ve kendi nefesinle kal. Gözler kapalı. dört saniye kadar nefes alacağız ve sekize kadar vereceğiz. Olduğu kadar nefesin uzun ve rahatça alıp ver. Derin bir nefes al. bir, iki, üç, dört, ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gebelikte sana bu uzun geliyorsa üç saniye, altı saniye verebilirsin. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört, beş, altı ve gevşet nefesi. Nefesin doğal nefesine geri dön. Tüm kasların rahat bıraktın. Ayak tabanlarından, ayak bileklerin, dizlerin rahat, gevşet. Bacak kasların, kalça, rahat. Karnın bebeğinle birlikte dinlensin. O en sıcak, en güven yerde, cenin pozisyonda kal. Kolların rahat, omuzların gevşet. Yüz kasların rahat bırak.
Ve hazır olduğunda el parmakların, ayak parmakların hareket ettir. Şavasana'da yatış duruşunda burada dilediğin kadar kalabilirsin. Ama biz yavaştan pratiği tamamlayacağız. Yavaşta bir oturuşa geldin. Kendini destekleyerek kalktın. Bağdaştasın, eller göğüs kafesinin ortasında. Veya ister bebeğine doğru ellerini koyabilirsin o enerjisini hissederek. Şöyle derin bir nefes al burnundan. Ve pratiğini tamamlamak için vücuduna, bebeğine şükret. Ve içinden gelen bir niyet varsa dilebilirsen pozitif kendin veya bebeğin için dile ve pratiğini tamamla. Namaste. Namaste bebekleri.